Fadik.
Canım.
Kızım bana akıl ver.
Söyle bakayım ne oldu?
Biz ne edeceğiz Fadik? Baksana. Adamın ekmek teknesi yandı. Hala yardım kabul etmiyor. Biz de öyle yük gibi kaldık adamın üstüne.
E artık ben de çalışayım anne. Bak son bir tane sınavım kaldı. Onu da verdim mi bitti bu iş.
Bir kişinin çalışmasıyla olacak iş mi kızım bu? O kadar kolay mı ev döndürmek? Bunun elektriği var, suyu var, kirası var, boğazı var. Var da var.
Anne, benim pasta yarışmasından kazandığım paramız da var. Bak, reis babam onu istemiyorsa biz de kendimize harcarız. O para bizi en az bir sene iyi idare eder.
Bu olmaz öyle şey. O senin düğün paran.
Anneciğim, ne düğün parası? Hem ben zaten daha evlenmeyi düşünmüyorum. Bak ne diyeceğim. Biz ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım Fadik?
Gel biz ev bakalım. Ha? Ama gizli gizli şimdilik.
Gizli gizli. Ayıp olmaz mı? Adamlardan gizli iş çevirmişiz gibi.
Canımın içi. Biz zaten onlara daha fazla yük olmayalım diye bakıyoruz. Ha? Hem evi bulur bulmaz gider onlara hemen söyleriz. Aksi takdirde zaten eve bakmamıza bile izin vermezler. Reis babamı biliyorsun. Ne dersin?
Bakalım mı diyeyim?
Anne gel yapalım.
Ah, kızım.
Buyurun.
Kız çıkar hele şunu. Aç şu sayfayı.
Al bak.
Kardeşim sen bizimle dalga mı geçiyorsun ya? Bu ev bu ev mi? He?
Ne bağırıyorsun be ya? Yalan mı söylerim ben sana? Aha şu duvar bu duvar. Şu odada bu oda, bu odada şurası.
Lan var ya seni o odaya gömerim ha. Hani bu ev boğaz manzaralıydı? Nerede la boğaz?
Ha Boğaz. Boğaz nerede olacak? Boğaz her zaman yerinde be ya.
Sen bizi mi kandırıyorsun? Ha? Sen bizi kandırabileceğini mi zannettin? Gel bak gel. Gel gel ne göstereceğim. Burada ne yazıyor? Bak. Boğaz manzaralı güzel ev. Bak mavi bulduk mu? Ha? Nerede Boğaz?
Nerede nerede?
Boğaz mı görmek istiyorsunuz siz?
Evet.
Gel göstereyim Boğaz'ı ben. Gelin be ya.
Buradaymış kız işte. Ne bağırayım? Geç. Geç.
Al sana Boğaz.
Bir dakika. Hani ya?
Gel ablacığım gel. Yaklaş yaklaş. Kaldır kafanı. Kaldır be ya.
Kaldırayım.
Kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır be ya.
E daha ne kadar kaldırayım oğlum, bu kadar kalkıyor kafamda ya.
Kaldır bir tane daha. Kaldır be ya. Hah.
Sarı binayı gördün mü?
Gördüm.
Laciverti gördün mü? Lacivert be ya!
Gördüm. La gördüm.
Sarıyla lacivertin ortasına odaklan. Odaklan, odaklan, kıs gözünü, odaklan be ya!
Odaklanayım.
Kız sen de odaklan. Odaklan.
Odaklanayım.
Ha, bak bak gördün mü?
Bir göremeyeyim.
Odaklan, odaklan, odaklan. Ne var orada?
Var.
Ya ben göremiyorum.
Senin görev ama çok normal. Sen boydan kaybediyorsun. Ama çatıya çıkarsan sen değil yedi cüceler bile görür.
Çok mu komik?
Odaklan, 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 odaklan.
Ya oğlum bir sus, odaklanayım ya. Sus bir odaklanayım. Sus. Tam odaklanacağım. Odaklanamayayım ya.
Ne var öyle ya?
Bir dakika sus.
Anne, sen niye odaklanıyorsun yavrum? Biz burada güpegündüz dolandırılıyoruz. Bu tipsiz bizi dolandırıyor.
Ben mi?
Dolandırayım mı?
Evet anneciğim, dolandırıyor.
E ben niye mal gibi odaklanayım o zaman?
Ne bileyim.
Sen niye dolandırıyorsun ya?
Yok be ya. Ne yapıyorsun be ya?
Benim erkeklerden çekmişsin, gel buraya gel.
Ne yapıyorsun be ya?
Kafayı indir şimdi.
Komşular!
Kafayı indir. Bak şimdi dur lan bir dur bir.
Soyuyorlar!
Sarı bina, lan bir sus.
Gasp ediyorlar. Anam!
Sus lan.
Anam!
Sus sus. Sarı binayı göreyim mi? Ha?
Gördüm, gördüm.
Göreyim mi? Ha, şimdi bak şuraya.
Vallahi gördüm ama. Anam!
Şimdi lacivert binayı göreyim mi?
Gördüm!
Eyvah, göreyim mi?
Anam! Anam!
Odaklan şimdi.
Gasp ediyorlar!
Odaklan.
Polis nerede?
Lan indir kız bunu aşağıya.
İndirelim ya.
İndir. İndir bunu.
Sallayalım şöyle. Beynine kan gitsin bunun ya.
İndir. İndir. Şimdi bak. Şimdi odaklan. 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 Hop. Hoppa. Odaklandın mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.